Yüküm ağır yolum uzun Meçhullerde kaybolurum Yüküm ağır yolum uzun Meçhullerde kaybolurum Beni bırakırsan bana Tufanlarda boğulurum Beni bırakırsan bana Tufanlarda boğulurum Tut ellerimden tut yarab Döndür yüzümü sana Tut ellerimden tut yarab Beni bırakma bana Eyüp sabrım yok benim Yusuf değilim kuyuda Yine de umudum var Rahim olan adımla Eyüp sabrım yok benim Yusuf değilim kuyuda Yine de umutum var Rahim olan adınla Yürüyemem yorulurum Ateşlerde kavrulurum Yürüyemem yorulurum Ateşlerde kavrulurum Beni bırakırsan bana kül olurum savrulurum Beni bırakırsan bana kül olurum savrulurum Tut ellerimden tut ya Rab. döndür yüzümü sana Tut ellerimden tut ya Rab beni bırakma bana eyüp sabrım yok benim yusuf değilim kuyuda yine de umudum var rahim olan adınla eyüp sabrım yok benim yusuf değilim kuyuda yine de umudum var rahim olan adınla